Rıdvan Dilmen uzun yıllardan beri Türkiye'nin gündeminde olmayı başaran bir isim. Sakatlıklarla geçen inişli çıkışlı bir futbolculuk ve ardından bir türlü dikiş tutmayan bir teknik direktörlük serüveni onu yine de gündemden düşüremedi. Onu gündemde tutan futboldan çok siyasi bağlantılarıydı. İşte biz de bu videoda TRT'den aldığı astronomik maaşla yine gündem olan Rıdvan Dilmen'in futbol yönünden ziyade siyasetle içli dışlı olan bu sır yönüne odaklanacağız. İşte şeytan lakaplı Rıdvan Dilmen hakkında ilk defa duyacağınız bilgilerle dolu çok çarpıcı bir video ile daha karşınızdayız. İyi seyirler. Türkiye'de asgari ücretin 8 bin lira olduğunu sanan futbol yorumcusu Rıdvan Dilmen'in TRT'den yıllık 8 milyon lira aldığı iddia edildi. Dilmen cidden böyle bir para alıyor mu bilmiyoruz. TRT ne kadar ücret ödediğini açıklamadı. Gerçi TRT bir açıklama yapmış olsa da verdiği bilginin doğru olup olmayacağını bilemeyiz. Neyse, yazımızın konusu Rıdvan Dilmen'in TRT'den aldığı para değil. Basında sürekli olarak Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'la futbol yorumcusu Rıdvan Dilmen'in basına kapalı bir görüşme gerçekleştirdiği haberlerini okuyoruz. Erdoğan, Haliç Kongre Merkezi'nde futbol yorumcusu Rıdvan Dilmen'le görüştü. Erdoğan, Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde futbol yorumcusu Rıdvan Dilmen'le basına kapalı görüştü. Erdoğan, Kısıklı'da bir restoranda futbol yorumcusu Rıdvan Dilmen'le görüştü. Ülkenin Cumhurbaşkanı bir spor yorumcusuyla hangi konu nedeniyle bu kadar sık görüşür ki? Rıdvan Dilmen'i ilk olarak 2010 yılında İstanbul Organize Şube tarafından gözaltına alınması nedeniyle farklı bir yüzü ortaya çıktı. İstanbul'da bir suç örgütü yasa dışı telefon dinlemesi yapıyor. Tanınmış ve zengin birçok kişi de para karşılığında bu örgüte istedikleri kişilerin telefonlarını dinlettiriyordu. Dilmen de bu örgütten NTV'de birlikte çalıştığı NY isimli kadının telefonlarının dinlemesini istemişti. Dilmen bu operasyon nedeniyle gözaltına alındıktan sonra organize şubeyi belirli aralıklarla ziyaret etmeye başlamıştı. Her ne kadar bu ziyaretlerine bir anlam verilmese de polise yakın olmak istediği belliydi. Dilmen'in organize şubeye yaptığı ziyaretler 3 Temmuz 2011 Şike operasyonu sürecinde de devam etti. Bu şike süreci kimilerine göre FETÖ kumpası, kimilerine göre tertemiz bir operasyondu. Neyse, bu başka bir video konusu. Bu konudaki fikirlerinizi yorum kısmında ifade edebilirsiniz. 3 Temmuz 2011 tarihinde organize şube tarafından şike operasyonu yapılmış, Aziz Yıldırım dahil birçok futbolcu, teknik adam ve yönetici gözaltına alınmıştı. Operasyon neticesinde Yıldırım tutuklanmıştı. Aziz Yıldırım tutuklandıktan sonra Rıdvan Dilmen hem dönemin başbakanı Erdoğan'ı ziyaret ediyor hem de Metris cezaevine giderek Yıldırım'la görüşüyordu. Hatta cezaevi kayıtlarına göre Dilmen, Aziz Yıldırım'ı cezaevinde bulunduğu bir yıllık süre zarfında tam 64 kez ziyaret etmiş görünüyordu. Yani bu durum Dilmen'in Yıldırım'ı her hafta, bazen haftada iki kere ziyaret ettiği anlamına geliyordu.
Dilmen bu ziyaretler esnasında organize şubeye de geliyordu. Dilmen, Şike operasyonu sonrasında organize şubeye yaptığı bir ziyaretinde Aziz Yıldırım'ın yakında cezaevinden çıkacağını söylediği o dönem basına yansıdı. Ama yasaya göre şike suçunun cezası 5 ila 12 yıl arasında hapis cezası olarak öngörülüyordu. Bu nedenle bu kadar ağır cezalarla yargılanan birisinin kısa sürede cezaevinden çıkması hukuki açıdan mümkün değildi. İddialara göre Rıdvan Dilmen, Aziz Yıldırım'la Erdoğan arasında bir pazarlık olduğunu, bu pazarlığa kendisinin aracılık ettiğini söylemişti. Pazarlığa göre Erdoğan şikeye ağır cezalar öngören yasayı değiştirip Aziz Yıldırım'ın cezaevinden çıkmasını sağlayacak, Yıldırım da buna karşılık Fenerbahçe başkanlığını bırakıp tekrar aday olmayacaktı. İlerleyen tarihlerde cidden de 6222 sayılı şike yasası Başbakan Erdoğan'ın öncülüğünde değiştirildi. Bu yasa değişikliği sayesinde Aziz Yıldırım cezaevinden tahliye oldu. Hatta dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül yasanın sadece bir kişiyi kurtarmaya yönelik özel olarak hazırlandığını belirterek yasa değişikliğini veto etmişti. Ancak değişiklik meclisten tekrar aynen geçerek yasalaştı. Bu yasa değişikliği hukukun sadece güçsüz ve garibana uygulandığı, güçlünün ise cezalardan muaf olduğu bir dünyada yaşadığımızın delili olarak tarihte yerini aldı. Ancak Aziz Yıldırım cezaevinden çıktıktan sonra Erdoğan'la vardığı anlaşmaya sadık kalmadı. Yıldırım Fenerbahçe başkanlığını bırakmadı ve tekrar aday oldu. Rıdvan Dilmen organize şubeye yaptığı ziyarette Erdoğan'ın bu duruma çok kızdığını, kendisinin de arada kaldığını anlattığı o dönem basına sızmıştı. Aziz Yıldırım yasa değişikliği sayesinde bu cezalardan, ağır cezalardan kurtulmuş olsa da yargılama sonucunda 6 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bu ceza ise Yargıtay tarafından 2014 yılı Ocak ayında onandı. Yani Yıldırım'ın 2 yıl daha cezaevinde yatması gerekiyordu. Ancak Yıldırım cezası onanmadan kısa süre önce Fransa'ya kaçmıştı. İşte tam bu süreçte Rıdvan Dilmen'le Fenerbahçe As Başkanı Mahmut Uslu'nun Başbakanı ziyaret ettiği basına yansıdı. Bu görüşmeler sonrasında Aziz Yıldırım özel uçakla Fransa'dan Türkiye'ye dönerek tam anlamıyla bir gövde gösterisi yaptı. Yıldırım 6 yıl kesinleşmiş hapis cezası olmasına rağmen havalimanından elini kolunu sallayarak Türkiye'ye girdi. Yeniden yargılama kararı çıkana kadar yaklaşık 5 ay boyunca görüldüğü yerde yakalanıp cezaevine konulması gerekirken serbestçe dolaştı. Bunun nasıl mümkün olduğunu Mahmut Uslu bir maç çıkışı yaptığı açıklamada ağzından kaçırdı. Mahmut Uslu, Yıldırım Türkiye'ye dönmeden önce Başbakan Erdoğan'ın yeniden yargılama sözü verdiğini açıkladı. Yani Yıldırım cezası onanmadan önce Fransa'ya kaçmış, Erdoğan yeniden yargılama sözü verince de Türkiye'ye dönmüştü. İşte size şeytan lakaplı Rıdvan Dilmen'in futbolculuk hayatı dışındaki maharetleri ve ilginç ilişkileri. Detaylara boğulmak hoş olmasa da bazen şeytan detayda gizlidir. Hiçbir yerde bulamayacağınız analizler ve bilgilerle dolu nice videolarda buluşmak dileğiyle.